Değerli misafirlerimiz, Cahide'nin Show ekibi için bir büyük alkış daha rica edeceğim sizden. Hepsinin emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ben çok sevgili Eda ve Salih abi yanıma davet etmek istiyorum bir kere daha. Aynı zamanda da aramızda doğum günü olan çok değerli dostlarımız da var. Tuğçe Ateş Aydın, sevgili Lütfü Satmaz, Yalçın Şahin, bugün ve yakın günlerde doğum günü olanlar. Pasta kesiminde onları da aramızda görmek isteriz. Değerli sanatçılarımızı ve sponsorlarımızı da sahneye davet ediyoruz.
Pastamızı kesmeye. Yalçın abi. Doğum günü olan dostlarımızla birlikte keselim. Ee, sanatçılarımız isim isim beklemesinler benden. Ece, Tuğba. Goncam, Goncam seni de alayım mı Goncam? Pastamızı birlikte keselim dostlarımızla.
Quality of Magazine on altıncı doğum günü değerli dostlarımızla, sanatçılarımızla bu gecenin yapılabilmesi adına bizlere destek veren değerli markalarımızla birlikte O zaman büyük alkışlarla Quality of Magazine nice nice yaşlar on altıncı yıl kutlu olsun siz değerli dostlarımızla birlikte. Doğum günü olan değerli arkadaşlarımıza da tekrar iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Nice yaşlarınıza. O zaman sizden ricam, sahnedeki sahnedeki dostlarımdan ricam değerli Salih abicim, şöyle bir karşıya bakarak değerli fotoğrafçılarımıza ve basına en güzel karemizi verebilirsek de çok çok mutlu oluruz. Güzel tebessüm ve güzel enerjilerimizle. üç iki bir diyelim mi? O zaman herkes yerini aldıysa üç iki bir en güzel kareyle pastamızı da kestik. on altıncı yıl tekrar kutlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun bizlere eşlik ettiğiniz için.